Arkadaşlar merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım ve oda dekorasyonu yapacağız. Böyle tel bir, tel bir pano sipariş ettim Trendyol'dan. Merak ediyorsanız linkini de aşağıya bırakırım. Ve odamı düzenleyeceğiz genel olarak. İşte fotoğraflar falan çıkarttım. İşte süslemek için panoya bir şeyler kullanabiliriz diye. Böyle şimdi zaten detaylı olarak size önceki ve sonraki halini göstereceğim. Zaten odamı düzenlemeyi düşünüyordum. Yani bir şeyleri değiştirmeyi düşünüyordum. Hazır evdeyiz. Bu arada bugün sokağa çıkma yasağı var. Cumartesi bugün. O yüzden böyle odamızı düzenleyelim dedim. Çünkü çok dağıldı. Böyle çok güzel tatlı fotoğraflarımızı falan çıkarttım işte. Güzel güzel. Bunları da size detaylı şekilde gösteririm. O zaman şimdi hemen geçelim çünkü o da çok dağınık gerçekten. Yani hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar odaya girince böyle hemen şu köşede yatağım var. Burada böyle raflarım var. Ve şu yatağın başında şöyle bir köşe var. Burada böyle delikler var çünkü daha önce burada bir dolap vardı ve onlar kaldı. Ben buraya takvim falan yapıştırdım ama bu görüntü içime sinmiyordu. Daha sonra araştırmaya başladım. İşte tablomu sipariş etsem böyle yoksa şu tel panodan mı diye. Bunun daha dekoratif olacağını düşündüm. O yüzden bunu sipariş ettim. O yüzden burayı before olarak alabilirsiniz. After'ını da paylaşacağım. Daha sonra bu raflarımı zaten seviyorum. Bunlarla bir oynama yapmayız ama belki bu işte üzerindeki objeleri falan değiştiririz. Daha sonra böyle bir köşem var. Bu duvarı da böyle ben kendim işte posterler çıkartarak düzenlemiştim. Şunu arkadaşım Ezgi, çok sevdiğim, buradan selam olsun. O çizmişti babamla böyle fotoğrafımızı illüstrasyon tarzında. Burada böyle bir kart var. Bunu da Yağmur vermişti kuzenim. Mutluluk bir seçimdir diyor. Çok güzel bir söz. Böyle ve daha sonra aslında benim masam daha önceden buradaydı. Hemen şuradaydı. Daha güzeldi. Ben video çektiğim için masayı böyle camın önüne aldım. Ama burada pek içime sinmedi. Bunu tekrardan buraya alacağız. Bu arada şöyle yakından da göstereyim masamı. <laughs> Bu arada şuna bakın. Fırça siparişi ettim. Yine Trendyol'dan böyle on tane fırça söyledim. Kılları yumuşak, çok güzel, uygun fiyatlı, hepinize öneririm. Almayı düşünürseniz link bırakırım. Şöyle bir temizleyiciyle temizledim, yıkadım. <laughs> Sonra böyle koymuştum kuruması için. Güzel gözükmüyor. Bunları da şu tarz böyle bir fırçala alacağız bugün. Daha sonra şuradaki işte makyaj malzemelerim karıştı. Bunları düzenleriz. Ve bu masayı buraya alırız. Sandalyem de şu şekilde. Onu da göstereyim merak ederseniz. Evedia'dan sipariş etmiştim. Yine bu telle uyumlu olacağını düşünüyorum. Gold detaylı. Şöyle ahşap köşeleri. Sonra buradan böyle döndüğümüzde de burada bir dolabım var. Beyaz, düz bir dolap. Çok fazla bir özelliği yok ve şu taraf boş kalıyor. Yani şuradan gösterirsem daha iyi olacak sanırım.
Şu tam yatağımın karşısındaki şu kısım boş. İşte oraya kemanımı falan koydum. Yatak tepsim var, <laughs> tabure var. Orayı düzenlemek istiyorum. İşte şuraya bir halı sipariş etmek istiyorum. Böyle daha e, postlar oluyor. Kürkler tabii ki de sahte olan. O kürklerden söylemek istiyorum. Ve burayı böyle belki bir okuma köşesi yaparız. Şuraya böyle yastıklar, puflar atabilirim. Böyle şimdi e, düzenlemeye geçebiliriz. İlk önce şurayı düzenlemekle başlayalım. Şimdi vidalıyoruz duvarı. Annem yardımcı oluyor. Bu arada ben de şunu çıkartayım anne, şu posteri.
Olur.
Şu posteri çıkartacağım. Çünkü çift taraflı bantla yapıştırmıştım. O biraz zor olacak. Aa, burası iyi çıktı. İyi ya, çok düşündüğüm kadar kötü değil. Tamam ya, bu kadar çıktı yeter. Zaten kapatırız oraları. Şurası çok temiz çıktı. Okey, tamam. Şimdi şu üstteki e, şeyleri, çivileri geçirmiştik. Şu şekilde koyacağız. Şöyle. Aa, bu açıkta kalıyor. Ha, onu şöyle sallayacağız o zaman fotoğrafı. Islak mendile çıkar mı?
Çıkabilir. Dene bakalım bir.
Panoyu yerleştirdik güzelce. Şurada minik bir şey vardı. Annem şimdi onu sıcak suyla çıkartırız dedi. Onu çıkartıyor. Ben de şöyle bir e, ajandam vardı. Geçen sene kullandım. Bunu atmamıştım bilerek. Çünkü bunun içinde çok güzel böyle sayfalar oluyor. İşte duvarınızda çerçeve olarak da bunları kesip kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunları keseceğim. Ve o panoya güzel olanları böyle mandallayacağım. Mesela şöyle bir kısım var. Şu ortasını alabilirim. Çünkü bütün bir sayfa panoda fazla büyük duracaktır ama şu orta kısmı alabilirim kesip. Aa, şu şeyler de tatlı. Şöyle patenli görseller falan. Şimdi bunları kesiyorum ben. Şöyle bir kart oluşturdum. Çok güzel oldu.
Şöyle bir rozet vardı. Kuzenim Amsterdam'dan hatıra almıştı, çantama falan takarım diyordum ama burada güzel olur diye düşünüyorum. Böyle hatıra. Şöyle nasıl? Bence güzel. İyi gidiyoruz. Şöyle bir çiçeğimiz var. Bunu yapalım. Ay bu da çok tatlı. Şimdi minik bir meyve suyu arası. Taze sıkılmış nar, greyfurt ve portakal var. Çok iyi. Teşekkürler mam. <laughs> Arkadaşlar selam. Şimdi tel panomu yaptım. Güzel oldu. Şimdi çalışma masama geçtim. Şu fırçalardan bahsetmiştim. Trendyol'dan aldım. Bunlar için aslında masama gold, bu Ikea'da olan saksılar var biliyorsunuzdur. Onlardan istiyorum ama hani şu anda onu alamayacağım. Siparişler geç geliyor çünkü. Belki bakıp sipariş verebilirim gerçi. Trendyol hızlı getiriyor. Trendyol'da benzeri varsa. Uf, elim çok acıdı ya. Neyse şimdilik şu bunu da böyle fırçalık olarak kullanıyorum. Güzel oluyor bence. Şöyle fırçalarımı koyuyorum. Hep kullandığım. Bakalım ekleyeceğim. Eğer çok fazla olursa, hepsi temiz bu arada. Bunları yıkadım gelince. Diğerlerini de yeni yıkamıştım. Bayağı kalabalık oldu. Gerçi ben böyle yoğun fırça görüntüsünü seviyorum ama çok hijyenik olmayabilir. O yüzden büyük ihtimal o Ikea'nın fırçalarından alacağım. Bir de şu beyaz gold detayları görünmesi için hani daha iyi olur. Şimdilik böyle oldu. Bunu koyuyorum. Şimdi Şuraya şu böyle aynalı takılı koydum. Buraya böyle fırçaları koydum. Şurada birkaç makyaj malzemesi var kalan. Onları koysam sığar mı? Sığıyor, okeyiz. Şu bence makyaj organizatörlerinden daha güzel oluyor. Yani siyah olanlardan, pardon, şeffaf olanlardan daha güzel oluyor. Daha derli toplu duruyor. Siz de bir bakın bence. Şimdi şöyle tekrardan düzenini göstereyim. Burası böyle oldu. Bir yandan yapıyorum hala. Burası dediğim gibi tam değil. Şuraya iki tane fırçalık alacağım. Gold. Ama şimdilik idare eder. Böyle oldu çalışma masam. Yani burada olması daha iyi oldu. Şurada olmasına göre. Bu arada bunun tam karşısındaki dolabımın arasında şöyle biraz boşluk bıraktım. Buraya işte yatak tepsisine kemanımı koydum. Buraya böyle bir askılık yapıştırıp bornozumu, sabahlığımı koydum. Burada dolabım var. Burası yine aynı. Burası da böyle oldu. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle detay göstereyim. Arkadaşlar şimdi odamın son halini gösteriyorum. Panodan başlayalım. Böyle yaptım. Sonra geldiğimiz zaman şöyle raflarda çok minik değişiklikler yaptım. Normalde şurada duran çiçeği şuraya aldım. Böyle peteğin arasına sıkıştırdım. Çok güzel durdu. Masam da bu şekilde. Burada zaten dolabım var. Hemen şu dolabımın yanında boş kısımda şöyle e, spor aletlerimi falan koyacağım. Onun için bir sepet bakacağım Trendyol'dan. Böyle.